Gerçekten araçlarımız çok zorlanıyor. Yani bildiğiniz gibi değil. Yani artık herkes bunu görmeli. Yani yetkililerden sesleniyorum. Yani e, Sayın Valimiz, Sayın e, Kaymakamımız, Sayın e, işte milletvekillerimiz bunu görmelidir. Bir zahmet ne gerekiyorsa bunu bir an evvel yapalım. Yani insanlarımız bu kadar eziyet görmesinler.
Siirt'in Şirvan ilçesine bağlı narlarıyla meşhur Dişlinar köyü dertli, çukurlarla dolu yolu yaz kış geçit vermez durumda, okulu harabe durumda ve neredeyse bir asrı dolduracak kadar eski, kanalizasyonları açıkta akıyor. Köylüler kente rahat ulaşım sağlayabilme ve yıllık üç bin beş yüz tona ulaşan narlarını rahat bir şekilde pazarlara götürebilmek için yol sorunlarının çözülmesini, okulun yıktırılarak yerine yeni bir okulun yaptırılmasını ve sağlık açısından büyük tehlikelere yol açan kanalizasyonlarda onarımlarını istiyorlar.
Bu vaziyette sen de gel. Şeyleri bu şekildedir. Hocaları da bir görelim. Öbür tarafa da bakalım.
Gel burada birkaç kelime konuş. Gel.
Şeyleri bu şekildedir. Hocaları da bir görelim. Öbür tarafa da bakalım.
Gel burada.
Bu köyde yaşayan Şirvan Nar Üreticileri Birliği Başkanı İzzettin Kuru şöyle dedi.
Dişlinar Köyü'nün e, üretim ilkokuludur. E, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılmış. Tamamen e, harabe olmuş. Şu an için e, bizim öğrencilerimiz e, doğru dürüst bir eğitim almıyor bu şeyde, bu okulda. Yani e, en azından bir onarım. Yani eğer yapılmıyorsa, yani e, valimiz olsun, kaymakamımız olsun, sayın milletvekilimiz olsun, en azından bir onarım, yani bir e, talepte bulunuyorum. Rica ediyorum. Mümkün ise e, biliyorsunuz yani kışın öğrenciler bu vaziyette e, eğitim alamaz. Yani bizim gayemiz işte nedir? E, çocuklarımız e, eğitilsinler. Bizim öğrenci sayımız aşağı yukarı yirmi tane öğrenci burada eğitim alıyor. Ben öyle biliyorum. Yani belki yirmiden de fazladır. Tam emin değilim. Sayısını tam olarak bilmiyorum. Bunlar öğretmenlerin e, şeysindedir, listesindedir. Fakat köy nüfusu şu an için kırk beş hanalık bir köydür. Yani bu haraba olan yerlerde işte eğitimsizlik, ne bileyim işte yoksuzluk, fakirlik nedeniyle yani Şeyleri, eksikleri vardı. O yüzden yol yoktur, bir şey yoktur. Millet hepsi güç olup gitmişler biliyorsunuz. Ee, okulumuz da harabe olmuş. Şu an için bizim Dişlinar Köyü'nün altyapı bu vaziyettedir. Biliyorsun e, bizim köyümüze de çok yakın olduğu için bir sürü hastalıklar e, meydana çıkıyor. E, lütfen buna da bir çare e, bulmamız gerekiyor. Devlet yetkililerimize rica ediyorum. Bir an evvel buna da bir çözüm bulsak iyi olur.